Evet arkadaşlar. Abi birisi yolda kalmış hele bir gidelim hele ne olmuş acaba? Usta kolay gelsin. Hayırdır, ne oldu?
Ya bu araba bozuldu. Çalışmıyor araba, ben anlamadım niye çalışmıyor ya.
Ne oldu ki?
Ya bu marş vurmuyor da. Bu akü herhalde ya. Ya bu
Acaba aküsü boz, bozulmuş olmasın ya?
e, ya yardımcı olsan şey yapsak, bir ittirsek.
Tabi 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 ne demek, yardımcı oluruz.
Çalıştırak ya.
Tabi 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 tabi.
Yolda kalacağız.
Tabi.
Yolda kalırsak olmaz. Ha, abi ancak bunu vurdurarak çalıştırak.
Tamam abi.
Vurdurmadan çalışmaz bu. Ben bunun ben bunun huyunu biliyorum.
Tamam abi, ben arkadan iteyim. Tamam abi, ben de arkada iteyim öyle.
Tamam abi.
No, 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 no.
Ya usta it.
No.
Ya kardeşim sen nasıl itiyorsun ya sen? Hiç araba yerinden bile oynamıyor ya.
Ya arkadaş, eşek ölüsü gibi. Gitmiyor ki. Bir kişiyle nasıl bir koskocaman bir arabaya yeteceğim? Olmuyor. Bu nasıl bir iş arkadaş?
Bırak kardeşim bırak ya. Allah Allah. Sen de araba itiyorum diyorsun ha. Vallahi yerinde bile oynamıyor kardeşim.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ne halin varsa gör arkadaş. Bana ne ya? Ne halin varsa gör.